Şimdi e, buradaki laptopumuzu RAM takacaktık. RAM'e baksana abi ya. Allah aşkına ya. Ne yapmışlar? RAM diye bir şey yok. Vallahi ben dört gigabayt var bunun içinde. Bir iki gigabayt daha takacaktım. Takamıyorum. Adamlar nasıl bir işçilik yapmış. Bak buraya bunu yükseltebiliyoruz. Sadece M iki takabiliyoruz buraya. Ee, bir terabayt falan, iki terabayt falan kaldırır. O da hızlandırır mı hızlandırır ama dört gigabayt RAM yetersiz yani. Hepsini söktüm. Şunun altına baktım. Yok yani, bak pili bile söktüm bak. Pil bile çıkık yani, anladın mı? Pil güzel yalnız. Büyük pili var. Bayağı şarjı iyi gidiyor. Bunu oturtturduk şimdi. Vidalarını sıkacağız. Şuradaki güç bağlantısını takacağız. Şurada da iki tane vida arttırdım. Onları da nereye takacağız bilmiyorum, bakacağım. <laughs> Şunları hazır. Ee, şurası, şurası eksikmiş. Vallahi hayallerim suya düştü. Şurada şey vardı benim. Parçaları vardı. Bak bunu takacaktım. Buraya bunu takacaktım. Yuvası olsaydı. Ama yok. Hayallerimiz suya düştü. Şöyle oturacaktı birader. Aslanlar gibi dört gigabayt iki de bu. Yeterdi altı gigabayt. Fazla bile. Ama olmadı. Olsun, sağlık olsun. Kapatacağız şimdi güzel bir. Temizlemiş olduk da fazla da kirlenmemiş ya. Fan yok bunda, fan yok. Celeron işlemci abi, fana ne gerek var? Çok kötü bir bilgisayar ama iş görüyor ya. Ha? Şunu değiştirirsek iş görür. Bir de Windows sekiz nokta bir atarsan olur. Adam olur. Haydi bakalım. Kapatalım baksana. Bunları da açmak da o kadar kolay olmadı yani. Zordu. Şimdi kapatıyoruz.